Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Bugünkü soru cevap videomuzun konusu Miracle Post Play nedir olacak. Bu görüntüde gördüğünüz üzere Superstar Naturaliza'ya özel bir pasif, başka bir oyuncuda yok. Ve bunun ana pasiflerinden bir ana pasifi olarak geçiyor. Bu pasifin çalışma şekli şöyle. Natureza eğer verkaç sonucunda ceza sahası içerisinde girerse hemen ceza sahasında topu havada voley ya da rovaşata pozisyonunda kimseyle matchup'a girmeden şut çekebilir pozisyona getiriyor. Bu da Natureza için ciddi bir avantaj. Öncelikli olarak ceza sahasına girecek bir yerde verkaç yaparsa, verkaça girdikten sonra eğer ki matchup'ı da bilirse ceza sahası içerisinde hemen top voley ya da rovaşata şeklinde Natureza'nın önüne geliyor ve matchup'ta da kimse olmuyor. Bu şekilde kimseyle eşleşmeden topa rahatlıkla vurmasını sağlıyor. Tabii ki burada şuna dikkat etmeniz lazım. Bir volesi var, soft looping touch volley diye geçen. Bu block order'dan kurtulan bir voley. Bu voley ile şut çektiğinizde önde stand firm oyuncular varsa onlara da değmeden kaleye gidiyor. Ama eğer ki sizin şut çektirmiş olduğunuz pozisyonla kaleci arasında stand firm'li bir defans varsa top bu block order olmayan bir şut da rövaşata çektiniz mesela ya da block order'a sahip olmayan anti block order'a sahip olmayan bir şutla kaleye şut çekerseniz bu stand firm'li oyuncular top değdiği anda topun momentumu düşecektir. Bunu aklınızdan çıkarmayın.
Eğer ki zaten anti block order'lı bir şutla çekiyorsanız endişelenmenize gerek yok. Miracle Post Play pasifi konusunda söyleyeceklerim şu an bundan ibaret. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.